Deniz Akademi YouTube kanalına hoş geldiniz. Kadın ve Sürdürülebilirlik programımızın bu seferki konuğu sevgili Canan Duman. Bir hatırlayın, 3 sene önce pandemide bizim yol arkadaşımız olmuş çok kıymetli bir yazar. O zaman ona sormuştum Canan Duman ne iş yapar diye. Bana gelecek üzerine çalışan birisiyim demişti. Ben de demiştim ki ona, daha sabah izledim bunu çünkü. Ben size kurumsal kaşif diyorum dedim. O da hakkını verdi. Hoş geldin Canan.
Hoş bulduk Ezgi'ciğim.
Nasılsın görüşmeyeli?
İyiyim. Teşekkürler. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bu arada biz pandemide hep ekranlarda röportaj yaptık. Bugün ilk defa birbirimize yakından gördük.
Evet.
Ne güzel de bir buluşma oldu.
Nihayet. Çok iyi oldu.
Bugün seni ağırlamamızdaki temel sebep son çıkan kitabın İşte Aranan Lider.
Lider.
Hemen kitabımı gösteriyorum her zaman olduğu gibi. Nefis bir kitap, içinde neler yok neler.
Teşekkürler.
Ben hep liderlik konuştum röportajlarımda ama seninle başka şeylerini konuşacağız. Bir liderin anatomisi mi desek ne desek bilemiyorum ama hazırsak başlayalım.
Evet.
Senin üçüncü kitabın, önceki kitaplarını da keyifle okuduk, okuttuk, anlattık.
Evet.
Tüm izleyicilerimizle paylaştık. İşte Aranan Lider fikri nasıl doğdu?
İşte Aranan Lider aslında senin de işin geleceği şimdi için bir yayın yapmıştık hatırlarsan ve orada çalışma yaşamının nasıl dönüşeceğine dair öngörülerimi paylaşmıştım. Ve ilginç olan tabii hani kitabın pandemiden önce çıkmış olmasıydı. 2019 yılının Kasım ayında ama pandemiden önce çıkmış olmasına rağmen pandemi sonrası yaşadığımız tüm değişiklikleri öngören bir kitaptı. Aslında işte aranan lider pandemiyle birlikte açığa çıktığını hissettiğimiz liderlik sorununa işaret eden bir kitap. Çünkü burada gördük ki pandemiyle birlikte liderlik becerilerinin yükseltilmesi gerekiyor. Liderliğin yeniden dönüştürülmesi gerekiyor ve aslında işte aranan lider dünyada boşluğu hissedilen ve daha da büyüyeceği öngörülen liderlik açığına kapı aralayan bir kitap. Dolayısıyla dünya belirsiz bir geleceğe uyanırken salgınlar, depremler, afetler açısından baktığında hepimizin buradan çıkardığı çok önemli ders liderliğin ne kadar önemli olduğuydu. Dolayısıyla bizim liderlerde işte aradığımız o yeni beceriler, yeni zamanların yeni liderler istemesi gibi konular üzerine aslında işte aranan lider kaleme alındı. Yeni zamanların yeni nasıl liderler istediğine en azından işaret eden bir kitap olur.
Eline sağlık. Bir kere çok net ifadeler var, çok güzel örnekler var.
Teşekkürler. Evet.
Spordan, sanattan, inanılmaz güzel satırlar arası sözler var.
Evet.
Seyircilerimize mutlaka tavsiye ediyorum ben kitabı. Ve hemen beceri demişken Şu soruya devam etmek istiyorum.
Teşekkürler.
Hemen yeni nesil liderlik chapter'ını açacağım bu noktada ben.
Evet. Evet.
Şimdi hangi beceriler isteniyor Canan? Hani hep deniyor belirsizlikle mücadele etsin, onu da yapsın, işte kıvrak olsun, duygusal olsun, sahiplensin ama ben senden duymak istiyorum.
Evet, evet.
Gösterebiliyorlar mı? Bunlar neler? Gösteremiyorlarsa neden <laughs> gösteremiyorlar?
Şimdi yine işin geleceği şimdi de üzerinde durduğum bir beceri vardı ve bu öz farkındalıktı.
Evet.
Öz farkındalığın yanına bir de öz yönetimi koyabiliriz. Yani sakin ve dengede kalabilmekten bahsediyorum ve duygusal istikrarı sağlamaktan. Çünkü bir lider kendi duygusal istikrarını sağlarsa işletme içindeki duygusal istikrarını da kolaylıkla sağlayacaktır. Şimdi Ezgi'cim, senin de bildiğin gibi bu alanda da çalıştığın için biz hep liderlerde aranan beceriler üzerine çok kafa yoruyoruz. Bunları çok konuşuyoruz. Harika beceriler, bunlara hiç şüphe yok. Ama özellikle bir liderin öz farkındalık becerisi yoksa kendi zayıf yönlerini göremez ve güçlü taraflarını da daha da geliştirmek için bir çaba sarf etmez. Dolayısıyla bir lider eğer bir egoya sahipse, alçak gönüllülükten yoksunsa tabii ki kendi kusurlarını görmek, tanımak ve onarmak için de çaba sarf etmeyecektir. Gelelim o harika becerilere. <laughs> Yani pandemiyle birlikte öne çıkan ve liderlerde görmeyi umduğumuz becerilere: hesap verebilirlik, adalet, ahlak, vicdan, sahicilik, samimiyet, duygusal dayanıklılık ki kitapta da bahsettim dirençli liderlik diye. Verilerle liderlik etmek, disiplinler arası küresel bir bakış açısı, vicdanlı olmak, şefkat, dediğim gibi alçak gönüllülük, etkili iletişim gibi bir takım beceriler ön plana çıkıyor.
Evet.
Liderlikte yaşadığımız sorun şu aslında, bazen insanlar işletmelerine sadık oldukları için, güvenilir bulundukları için ya da mesleki anlamda çok yeterli bulundukları için doğal olarak terfi alıyorlar ve liderlik pozisyonuna getiriliyorlar. Şunu çok net olarak söyleyebiliriz ki aslında liderler bir eğitim ya da gelişim programına dahil olmadan bu pozisyona getiriliyorlar.
Alaylı liderlik diyorum ben ona da.
Biraz öyle oluyor. Dolayısıyla liderlik dediğimiz şey aslında ünvanla ilgili değil. Bir insanın organizasyon şemasındaki değişen yeri onun liderlik becerilerini geliştirmez. Dolayısıyla liderlik dediğimiz şey bir isim ya da ünvan değişikliği değil, bir zihniyet ve beceri seti değişikliği. Liderlikte en zor şey şu, davranış ve tutum değişikliği gerçekleştirmek. Oysa bizim liderlerimize baktığımızda ya da yine dünyaya baktığımızda insanlar podcast dinleyerek, kitaplar okuyarak, makaleler okuyarak ya da işte faydalı bir takım video içerikler seyrederek liderlikle alakalı kendilerine bir yön bulmaya çalışıyorlar. Dönelim başa, öz farkındalık dedim. Ama şimdi bu tarz bilgiler elbette ki liderler üzerinde etkili olsa da kalıcı bir tesir yaratabilmesi için benim önce kendime dönmem lazım. Kendimi tanımam lazım. Nerelerde zayıfım, nerelerde duygumu kontrol edemiyorum, nerede strese giriyorum, nerede başarısız oluyorum, nerede hata yapıyorum, bunları açığa çıkarmam lazım ki Benim kendime yönelik bir formülüm gelişsin. Şimdi dedin ki yani liderler bu becerileri gösterebiliyorlar mı? Sana dünyadaki liderler üzerinden örnek vereyim. Şimdi Elon Musk'a, Larry Ellison'a ya da Donald Trump'a baktığımızda bu becerileri görebiliyor muyuz? Büyük bir kısmını göremiyoruz. Özellikle Elon Musk'a baktığımızda yenilikçi ve mükemmelliyetçi bir liderden bahsediyoruz. İşin ilginç tarafı gerek siyasette gerek iş dünyasında gittikçe liderler birbirlerini kopyalamaya başladılar. Birbirleri gibi konuşuyorlar, birbirleri gibi davranmaya başladılar. Burada özellikle liderlerin, iş dünyasındaki liderlerin Elon Musk'ın hem eylemlerini hem de söylemlerini taklit etmeye başladığını görüyoruz. Yani sadece Musk'çı retorikte değil, Musk'çı eylemlerde de bir ilerleme kaydettik. Hep iş dünyası dendiği zaman işte Elon Musk diyoruz, Mark Zuckerberg diyoruz ya da dünyaya dönelim, işte İngiltere Başbakanı Boris Johnson'ın istifasına bakalım. Yani bu insanlar hiç hata yapmıyorlar mı? Hiç tökezlemiyorlar mı? Yani Elon Musk'ın özellikle X'i satın aldıktan sonraki işten çıkarma süreçlerini hatırlayalım. Hepimizin gözünün önünde yaşandı bunlar. Gayet zorlayıcı süreçlerdi. Ama Steve Jobs ya da Elon Musk gibi insanlar iş dünyasında ilham verici olabilirler. Bu şu gerçeği değiştirmiyor. Bu insanlarla çalışmak çok da kolay değil. Sadece işte aranan lider iş dünyasında liderliği ele almıyor. İki bölümden oluşuyor. Siyasette liderlik bölümü de var. Bana sorarsan siyaset cephesinde de liderler birbirlerine çok benziyorlar. Özellikle demokrat liderlik özelliğinden çokça ödün verilmeye başlandığını ve otokratik liderlikte bir yükseliş olduğunu söylemek mümkün. Dolayısıyla biz bu liderlik özelliklerini, becerilerini evet harika özellikler olarak tanımlıyoruz. Ama tekrar başa dönersem dediğim gibi o davranış ve tutum değişikliğini görmek çok da kolay değil.
Peki hemen şunu söylemek istiyorum. Şimdi lider onu da yapsın, lider bunu da yapsın, lider kahraman olsun, kurtarsın. Peki ama hani ona bu kadar misyon yüklüyoruz biz. Bir kahraman beklemek ona da haksızlık değil mi? Özellikle şeydir ya böyle hani bir yerde bir zafiyet oluşmuştur. Yeni bir lider gelir ve hani bir lider gelir.
Evet.
Ben hatta şöyle tabir ederim yani herkes bir Kemal Derviş bekler falan diye yani kendi tarihimizden de hatırlayalım bunu.
Evet, evet, evet.
Bu o gelen kişi için de zor. Oradaki atmosfer için de zor. Hani o insana da yazık değil mi? Bu kadar kahramanlık misyonu yüklemek doğru mu bir lider için?
Tabii ki değil. Aslına bakarsan sanki böyle liderler daha sert ve dayanıklı bir malzemeden yapılmış gibi bir algı var. İşin ilginç tarafı tabii bilinçli ya da bilinçsiz olarak da liderler bu efsaneyi sürdürebiliyorlar. Yani bir lider grip olduğunda grip değilmiş gibi.
Evet.
Mutsuzken mutluymuş gibi. Yani durum hep normalmiş gibi, gerçek dışı bir davranış sergilemek zorunda gibi bir beklenti var.
Neden?
Ama dediğim gibi bu bir taraftan ekiplerin ya da takipçilerin lidere yüklediği bir misyon olduğu gibi aslında liderin de kendine yüklediği misyonlardan birisi bu.
Belki de kimse öyle bir şey yüklemiyor Canan. Yani hani belki artık nesil de gençleştikçe onlar <clears throat> samimiyet beklemiyorlar mı?
Evet.
Yani sen de hasta olabilirsin, sen de yorulabilirsin.
Bekliyorlar. Evet, hata yapabilirsin.
Yapamadım gidiyorum diyebilirsin.
Tabii hata yapabilirsin, başarısız olabilirsin. Her sorunun cevabını bilmiyor olabilirsin. Yani burada liderin yapması gereken şey bir insan olduğunu hem kendini hatırlatması hem de etrafındakilere hatırlatması. Şu bir gerçek yani Ezgi, çünkü liderler hiper rekabet dönemindeler. Başarı ve sonuç odaklılar. Dolayısıyla üzerlerinde çok yoğun bir baskı var, performans baskısı var, karlılığı sürdürmek zorundalar. Lider tüm bu amaçlara ulaşırken, kendisine koyduğu ya da işletmeye koyduğu bu hedeflere ulaşırken ne yapıyor? İş yaşam dengesini kaçırıyor. İş yaşam dengesini kaçırınca tabii ekipler de lider çok çalışınca doğal olarak ekibin yatmasını bekleyemeyiz. <laughs> Yani ekip de çalışmayınca endişe duyuyor. Ve bu taraftan liderin şunu kabul etmesi lazım. Yani ben kendimi hobilerime, ilgi alanlarıma, sevdiğim insanlara zaman ayırırsam hem dinlenmiş olacağım hem yenilenmiş olacağım.
Evet.
İşe de böyle döneceğim. Bu da bizim hem verimliliğimiz ve karlılığımız üzerinde bir etki yaratacak. Dolayısıyla burada aslında liderin o iş özel yaşam dengesini sağlamak noktasında bir çabasının olması lazım. Ama ne yazık ki işte hep lider çok çalışmak zorunda gibi bir algımız var. Süper kahraman değiller. Dolayısıyla hata yapabilirler. Sürekli bir insanın gardını alarak yaşaması çok zor bir şeydir. İnsan dediğimiz kusurlu bir canlıdır. Dolayısıyla biz liderlerden ne mükemmel olmalarını bekleyebiliriz ne de liderler mükemmel olduklarını iddia etmeliler.
Bence pandemi bütün insanlığın alması gereken en önemli dersti.
Evet.
Yani ne insanlara bu kadar anlam yüklemek, ne onların ölümsüz olduğunu düşünmek, her şeyi yerle yeksan eden bir süreçti.
Evet. Tabii. Tabii.
Şimdi dedin ya iş özel yaşam dengesi diye.
Evet.
Şimdi ben mesela kendi gözlemimde hani 41 yaşındayım, 42 yaşıma gireceğim. İşte okuyoruz, araştırıyoruz, çalışıyoruz değerli isimlerle birlikte.
Evet.
Ben ama hiç şunu görmedim. Yani emeklilik için bir plan yapmak. Hani gidip de bir Ege kasabasına yerleşip, bunlar hep söylenir de bunu ben de söylüyorum, <laughs> sen de söylüyorsun.
Evet. Evet. Evet.
Ama hani bir emeklilik planı yapma eğilimi ben hiç görmedim. Bir kişi hariç, bir tek Akın Öngör'ün bir röportajını duymuştum.
Akın Öngör çok iyi bir örnektir hepimiz için.
Benim her şeyim hazırdı.
Evet. Evet.
Emekli olduktan sonraki asistanım bile belliydi.
Evet.
Nerede neyi dosyalayacağım bile belliydi diye.
Harika.
Bu kadar açık yüreklilikle söyleyen belki sadece ben ona şahit oldum ama bu emeklilik planı yapma konusunda sen ne düşünüyorsun?
Evet.
Neden yapmaktan imtina ediliyor?
Şimdi şöyle, <clears throat> nasıl yapmalılar?
Veya nasıl yapmadılar? Hani bir danışman olarak, bir dış göz olarak söyler misin bize?
Evet. Evet. TÜİK verilerine göre Türkiye'de ortalama yaşam 77,7 2022 verilerine göre.
Şimdi Türk siyaset yaşamına baktığımızda, Türk siyasetine ve iş dünyasına baktığımızda bu yaşa geldiği halde hala ayağını gazdan çekmeyen insanlar var. Bu insanlar neden ayrılmıyorlar Ezgi'ciğim? Çünkü kendilerini bir kimliğe hapsetmiş durumdalar. Ve bu hapsolma halinden sonra ne yapacaklarını bilmiyorlar. Bir yol haritaları yok. Yani ben emekliliğe ayrıldığımda bundan sonra ne yapacağım? Öyle ki 7/24 çalışıyorlar. Kendilerine hesap soran bir eş yok mesela. Çünkü nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun diye soran birileri yok. Emekli olacak, bu sefer bu sorular sorulmaya başlanacak. Öbür taraftan ister istemez dostlarıyla, ailesiyle kopan bir bağ var liderin. Ve lider bunları mesela tekrar inşa etme noktasında da zorlanıyor. Yani bunu nasıl yapacağım diye.
Evet.
Birincisi, yapacak bir şeyi yoksa, yani bir seçeneği yoksa, bir alternatif geliştiremediyse ve işten çıkma korkusu yaşıyorsa. Çünkü lider dediğimiz aslında konumu gereği VIP davetlere katılır, telefonları susmaz. Çünkü onun sağladığı bir güce sahiptir ve liderler kolay kolay bunu kaybetmek istemezler. Şimdi sadece Türkiye'de değil, dünyada da benzer bir durum söz konusu. Baksanıza, yani Donald Trump hala aday olma çabası içerisinde ve bir taraftan seçmen hala bu insanları yaşlarına rağmen destekliyor.
Hı hı.
Başka sorun kimlik, yeni bir kimlik. Yani kendisine yeni bir kimlik oluşturması lazım. Şunu kastediyorum. Emekli oluyor, ben X, Y şirketi, Z şirketinin CEO'suydum demeye devam ediyor. Çünkü onun yerine gerçekten kendisine ait hissedebileceği bir kimlik oluşturamıyor. Ne yapabilir? Gidebilir işte bir işletmenin yönetim kurulu üyesi olabilir, bir üniversitede hocalık yapabilir, kitap yazabilir, danışmanlık yapabilir, konuşmacı olabilir dediğim gibi.
Hı hı. Evet. Konuşmacı olabilir.
Ama burada da şöyle bir sorun var. Emekliliğe geçişte ilk 6 ve 12 ay çok sorunlu. Şimdi bu 6 ve 12 ay içerisinde bu tabii lidere göre değişir. Yani planlamasını yapan, bundan sonraki yol haritası belli olan bir lider için bu süre daha kısa olabilir. Ama lider diyelim ki bunları yaptı. Üniversitede hocalık yapmaya başladı, konuşmacı olmaya başladı emekli olduktan sonra. Orada şöyle bir şey var. Peki bunu devam ettirebilecek mi ve kendisini yeni kimliğe ait hissedebilecek mi? Şimdi bunun için yaşam koçları var. Diyorlar ki gelin sizi emekliliğe hazırlayalım. Profesyonellerden destek alıyorlar. Ve diyor ki yaşam koçları soruyor, sizi ne tatmin ediyor? Ve siz mirasınızı nasıl tanımlıyorsunuz? Sizi hangi tür ilişkiler mutlu ediyor? Siz bir siyasi partide mi devam edersiniz? Siz bir hayır ya da gönüllülük kuruluşunda mı devam etmek istersiniz?
Ya da işte daha insanlara birebir de fayda sağlayacak bir şeyde mi devam etmek istersiniz? Bu tamamen aslında alınan bu yanıtlara göre şekilleniyor. Ama şu bir gerçek, Türkiye'de özellikle emeklilikte insanlar kendilerini dümensiz ve yalnız hissediyorlar. Bir planlama yapana, yol haritası hazırlayana ve bundan sonraki amacım ne? Çünkü neden? Düşünsene, siyasetin içindeyken ya da iş dünyasının içindeyken, lider pozisyonundayken çok önemli birisiydi. Şimdi emeklilikten sonraki en önemli sorunlardan bir tanesi önemli hissetmek. Bunu da sağlaması lazım. Bu nedenle profesyonel bir destek almasında mutlaka fayda var. Özetleyecek olursak Türkiye'de liderler ayağını gazdan çekmeye pek niyetli görünmüyorlar.
Şimdi anlatımında böyle yalnız kelimesini birkaç kere vurguladın.
Evet.
Sen de liderlerin yalnız olduğunu düşünüyor musun peki?
Düşünüyorum tabii. Yani bir işletmede en yalnız insan kimdir diye <laughs> sorusunun yanıtı CEO'dur yani.
Çok doğru.
CEO'dur. Neden? Çünkü insanlar CEO'yu arkadaşları gibi görmezler. Patron olarak görürler.
Hı hı.
Bir işletmede diğer yalnız olan kesim yürütme ekibidir.
Hı.
Ama bir işletmede eğer bir lider olumsuz bir etki yaratıyorsa, yalnızsa bu liderin suçudur. Yani bu çok iddialı gelebilir, güçlü bir ifade olarak gelebilir ama lider eğer yalnızsa, kendini anlaşılmamış ve kabul edilmemiş hissediyorsa bu liderin sorunudur. Neden? Çünkü ekipleriyle gerçek ilişki kuramamıştır. Yani gerçek ilişkiden kastım şu: ben ekibimdeki insanları sadece işiyle, ünvanıyla, ismiyle mi tanıyorum? Yoksa ben bu insanların tutkularını, ilgi alanlarını ya da ailelerini biliyor muyum? Ya da bu kadar bilgiye sahip miyim? Eğer bir lider benim bu ilişki saçmalığına ayıracak zamanım yok diyorsa, bu insanların yöneticisi olabilir, patronu olabilir ama lideri olamaz. Çünkü liderlik dediğimiz şey insanlarla ilgilidir. O yüzden bu yalnızlığı kendisi mi oluşturuyor, buna bakması lazım.
Hı hı.
Eğer ben lideri gördüğüm zaman yolumu değiştiriyorsam, yani karşı karşıya gelmemeye çalışıyorsam ya da işte fikir ve önerimi ona sunmaktan çekiniyorsam haliyle tabii bu liderin kendi oluşturduğu bir şey. Ama bir taraftan da tabii liderlerin şunu yapması lazım. Yani bir geri bildirim almaları lazım kendileriyle ilgili. Şimdi biliyorsun sen de işletmelerde bu eğitimi çok sıkça veriyoruz, geri bildirim alma ve verme eğitimini ama şimdi bazen ne yazık ki asıl alması gereken kişileri o eğitimlerde göremiyoruz. Kendi meslektaşlarından, akranlarından ya da iş ağı içinde bulunan insanlardan kendileriyle ilgili mutlaka geri bildirim almaları lazım. Şunu unutmamalılar, bir liderin başarısı ekibinin başarısına bağlıdır, başkalarının başarısına bağlıdır. Dolayısıyla bunu kabul ettiği anda zaten bu onu lider yapar. Yani kendi başarısının başkalarının başarısına tabi olduğunu anladığı anda zaten bu onu lider yapar.
Şimdi sohbetimizin başında dediğim gibi biz hep liderlik konuştuk da başka mecralarda, bu sefer başka bir şeyini konuşacağız dedik. Kitapta benim dikkatimi çok çeken bir tanımlama var.
Evet.
Kurumsal psikopat.
Evet.
Ne demek bu Canan?
Ezgi, herhalde bunu Türkiye'de ilk defa ben yazmış olabilirim.
Ben hiç rastlamadım.
Yani evet.
Ama hakikaten söylemesi zor iki kelime. Yani kurumsal psikopat.
Psikopat, evet. Evet.
Neden çıktı bu tabir?
Kurumsal psikopat aslında psikologlar tarafından adı konulmuş bir şey. Yani benim özellikle kitapta tariflediğim bir şey değil.
Hı hı.
Ben de çünkü bu alanda makale yazan profesörlerden ve bu alanda yapılan araştırmalardan yola çıkarak kurumsal psikopatlara değindim. Aslında kurumsal psikopatlar pek geleceği düşünmeyen, geçmişte ne yaptığını çok fazla umursamayan, fevri ve pervasız davranan, öfkeli olan ve içinde ego barındıran insanlar olarak geçiyor. Peki bunların özelliği ne? Bunların kurumsal yönetimde, yani liderlik pozisyonundaki insanlarda görülüyor olması kurumsal psikopat ifadesinin ortaya çıkmasını sağlıyor. Şimdi kurumsal psikopatlarla ilgili yine açacak olursak bu insanlar çıkarcılar. Bu insanlar biraz çekici ve sevimli görünebilirler bazen. Ama bazen süreçleri ve insanları manipüle edebilirler ve bazen insanları sömürebilirler. Zorbalık yapabilirler. Dediğim gibi yüzeysel bir çekicilikleri var. Empatiden yoksunlar. Kolay kolay vicdan azabı duymazlar. Bununla alakalı yazılan bir makale Anglia Ruskin Üniversitesi'nden Clive Body'ye ait bir ifade. Diyor ki, kurumsal yaşamda gerçekten sadece kariyer odaklı, etik dışı ve acımasız davranan insanlar var diyor. Sonra San Diego Üniversitesi'nden yine Simon Kurum, tedarik zinciri profesörlerinden bir tanesi yine bununla alakalı bir yazı yazıyor ve orada da yine benzer bir takım şeylerden bahsediyor ve kurumsal yönetim liderliğinin %12'sinde etik dışı davranışların tespit edildiğini söylüyor. Yani her 5 CEO'dan birinin kurumsal psikopat olabileceğiyle ilgili araştırmalar var. Yani bu konuda yapılan, İngilizler tarafından yapılan araştırmalar da var. Dolayısıyla hani bu kurumsal psikopat dediğimizde biraz daha çalışma yaşamında belki bazılarımızın hani istemeden karşı karşıya kaldığı insanlar olabilir bu insanlar. Çünkü zorbalar, çatışmayı seviyorlar, kaostan besleniyorlar. Kaos onların çok sevdiği bir şey. Niye? Çünkü normal Psikopatik davranışları olmayan insanlar ne yaparlar? Kaostan kaçarlar değil mi?
Hı hı.
Ama bu insanlar kaçar tabii ki ama bu insanlar diğerlerinin kaostan kaçtığını ve kaosla başa çıkamayacağını bildiği için özellikle kaosu severler.
Çatışmadan kaçarlar zaten.
Buradaki en önemli şey şu Ezgi, biz bu insanları işe giriş aşamasında erken teşhisle tespit etmeliyiz.
Erken teşhis hayat kurtarır diye buna da bir atıfta bulunalım.
<laughs> Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle. Ama çünkü burada bir de bu insanların şöyle bir özelliği var. CV'leri çok cezbedici. Çok deneyim var.
Evet.
Ve işin kötü tarafı bazen bu CV'ler kurgusal CV'ler. Şimdi bu insanların diyor ki dolandırıcılık, yasa dışı eylemlerde bulunma, bunları yaparken diyor çok daha rahat hisseder kendini. Çünkü yaparken diyor vicdan azabı duymaz ve suçu çok kolay başkasına atar diyor kurumsal psikopat için. O yüzden bu insanları işe alımlarda mutlaka özgeçmişlerini ya da kişilik envanterlerini biliyorsun yapılıyor ama ben kişilik envanterleri de belki bir nebze özellikle daha önce kimlerle çalıştı, kimlerle işbirliği yaptı, diğer insanlarla olan ilişkileri üzerinden mutlaka bir araştırma, sıkı bir araştırmaya ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Kurumsal psikopatları bence Türkiye'de biraz daha konuşacağız. Ben de üzerine gideceğim açıkçası bu konunun.
Evet, belki bir sonraki kitapta farklı bir versiyonla karşımıza çıkabilir.
Belki de. Evet.
Tabii bu sohbetin içinde kadın erkek liderliğine değinmezsek olmaz.
Evet.
Kadın ve erkek liderleri kıyasladığında nasıl bir tablo görüyorsun bu tarafta ve hani liderlikte eril ve dişil denge? Hani bu aslında bu denge hayatın her aşamasında dilimizde başta olmak üzere var.
Evet. Evet.
Biraz da bu tabloyu değerlendirmeni isteyeceğim Canan.
Sohbetimizin başında da liderde aranan becerilerden, liderlerde aranan becerilerden bahsettik.
Hı hı.
Ve dedik ki işte işbirliği, empati, alçak gönüllülük, merhamet gibi, vicdan gibi bir takım şeylerden bahsettik. Uzmanlar diyorlar ki bunlar kadınsı özellikler, daha kadınsı özellikler. Çünkü diyor kadın duygusal zekası daha yüksektir ve daha empatiktir.
Evet.
Yine uzmanlar diyor ki tamamen cinsiyetlerden bağımsız olarak erkekleri erkek yapan, kadınları da kadın yapan bir takım beceriler var. Dolayısıyla bunları bir dengeye getirmemiz lazım cinsiyetten bağımsız olarak. Ve buna yin ve yang ismini veriyorlar. Kitapta da bahsettim bundan ve diyor ki yin ve yang dediğin şey aslında bir bütünün iki yarısı gibidir.
Evet.
Birbirinin tamamlayıcısı gibidir ve bir şeyin
Pardon ama ben de şurada göstereyim. Sonra belki yakından da çekeriz.
Evet.
Kendime hatırlatıcıdır bu.
Evet.
Ona inandığım için. Çok da haklısın.
Evet.
Lütfen devam edelim.
Harika. Bir denge bozulduğu zaman diyor o dengeyi yeniden kurabilmen için nereye bakacağın belli aslında diyor. Yani bu dişil ve eril dengeyi beceri anlamında yan yana getirmen lazım ki hani bu yeni nesil liderlikte tanımladığımız özellikler gibi ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Şimdi kadın liderlere baktığımız zaman Ezgi'ciğim, Elbette ki kadınlar zor konuşmaları daha kolay yapabiliyorlar. Daha yapıcılar. İşbirliği, empati ve geri bildirim alma verme konusunda kadınlar daha iyiler. Duygusal zeka konusunda da öyleler. Ama bir taraftan da tabii kadınlar parlamentolarda ve yönetim kurullarında yeterince temsil edilemiyorlar hala. Ve benim yine bir tespitim şu, pandemiden sonra kadınlar için cam tavan delinmez hale geldi. Yani bugün her ne kadar Türkiye'de ve dünyada kadınların parlamentolarda, işletmelerde daha fazla konumlandırılması ve söz sahibi olması noktasında görüş beyan edilse de bununla ilgili çok yol alınamadığını görüyoruz.
Evet.
Şimdi krizler aslında bazen liderleri iyi ya da kötü hatırlamamız için iyi fırsatlardır. Pandemiden sonra yapılan liderlere yönelik güven endeksi araştırmalarında birçok lider sınıfta kaldı. Ama sınıfı geçen iyi liderler vardı ve bunların birçoğu kadındı. Kimdi onlar? Hatırlayalım. Almanya Şansölyesi Merkel, Tanzanya Cumhurbaşbakanı, Finlandiya Başbakanı, Yeni Zelanda Başbakanı, İzlanda Başbakanı.
Evet.
Yani bu kadınlar liderlik özellikleriyle pandemide öne çıktılar. Bu nedenle aslında bir liderin krizi nasıl yönettiği, nasıl yaklaştığı çok önemli. Ama bizim belki de bu noktada hem kadınlardan alacağımız dersler hem de işte o dişil ve eril dengenin sağlanması noktasında atacağımız adımlar var. Yani bu sadece liderlik dediğimiz zaman güçlü erkekler öndedir, güçlü erkekler tepededir ve diğerlerinden ayrışır demek yerine, yani bir taraftan da aslında kadınları zor ve sevilmeyen liderlermiş gibi yaftalamak yerine aslında her ikisinin de söz sahibi olabileceği, ikisinin de yeteneklerini, becerilerini en maksimum seviyede değerlendirebileceğimiz ortamlar yaratmamız lazım.
Şimdi Merkel'i anmışken burada ben hemen sevgili seyircilerimize Netflix'teki Merkel belgeselini izlemelerini öneriyorum.
Evet.
Orada bir cümlesi vardı. Birbirine destek olmayan kadınlar için öteki dünyada özel bir yer var diye.
<laughs> Evet.
Aklıma geldikçe de söylemekten çekinmiyorum bunu.
Evet.
Bu konuları da bir başka yayında konuşuruz seninle. Ve son sorumu soruyorum.
Tamam, tabii ki. Memnuniyetle.
Liderlikle ilgili en acil çözülmesi gereken konu nedir Canan sana göre?
Liderlikle ilgili en acil çözülmesi gereken sorun işletmelerin ve ülkelerin bundan sonraki süreçte haleflerini hazırlamaları lazım. Yani ben bunu hem işletmelerin hem de ülkelerin kendilerine yapacakları en büyük yatırım olarak görüyorum. Çünkü liderler eğer yoldan çekilmezlerse, kendilerinden sonra gelecek kişileri belirlemezlerse ve en azından bu insanları buraya hazırlamazlarsa bu kötü bir miras olacak. Çünkü bugün atılan adımlar aslında 2030 ve 2050 yıllarında belki biraz daha kendini gösterecek ama buradaki liderlerin mirası bugün harekete geçmeye ve bunu desteklemeye ne kadar istekli olduklarına bağlı olacak. O yüzden ben tek yatırım olarak gerçekten liderleri belirlemeyi, seçmeyi ve onlar üzerine çalışmayı görüyorum diyebilirim.
Çok teşekkürler Canan.
Ben teşekkür ederim.
Yayınımızın sonuna geliyoruz. Devamı için tekrar kitabı gösteriyorum. Kitabın satırlarında daha nicelerini bulacaksınız.
Evet.
Sevgili Canan, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Yeni başarılarını, yeni eserlerini konuşmak üzere diyorum.
Çok teşekkürler davetin için.
Daha fazlası için de Deniz Akademi YouTube kanalında sizleri bekliyoruz.